Bize otlar hakkında bilgi verir misin ve artı bunlarla yapılan yemekler?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. altıncı Acı Ot Festivalimizde bu gördükleriniz acı ot. Biz bunları tek tek dağlardan topluyoruz. Kavurması, yumurtalısı bir güzel lezzetli olur. Şu gördükleriniz hazır olarak da karşımıza çıkar. Tarlada, dağda, bayırda ne varsa kendiliğinden çıkar. İlaçsız, katıksız, katkısız şifalı otlarımız. Biz bunları, bu karışık otu altına soğanla, bol zeytinyağını bir kavruklarız. En son acı biberini ekleriz. Daha ne olsun? Doğrayacaksın, kavuracaksın, daha ne olsun? Tezgahlara gideriz değil mi Dudu?
Ne oldu ne oldu burada?
Heh, karışık otları deyip
Aa, otları gördün mü? Ya oynayacağım. Ne oldu çocuğum? Ha, evet. Kapları galili, içi dolu sarıylı. İndiki kızların kandırması golü demişler. Ben demedim, atalarımız demiş.
Ya.
Gülcüm senden de alayım.
Evet, ben de nenemizin bir e, manisiyle Gedik gölden aşarım, ben bu işe şaşarım. Biri hediye, biri bu diye alır alır boşarım demiş nenemiz. <laughs> Kapları galili.
İçi dolu sarıylı. Aslında bizim kültürümüzün başlıca şeyleri, maniler, halk oyunlarımız, türkülerimiz ve Bodrum'un yerele ait o yerel ağzı.
Türküler.
Biz aslında bunları kendi çapımıza aslında diyelim yaşatmaya çalışıyoruz. Geçmişimizden geleceğe bir köprü oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden yerel ağız, e, kültürel mirasımız bizim için çok kıymetli.
Ne kadar yerelsek
Otlarımızı tanımak çok kıymetli.
O zaman o yerel ağızla
Ne kadar yerelsek o kadar evrenseliz. Bizim için bu çok kıymetli. Değil mi şefim?
ve yerel mutluluk diyoruz biz.
Evet.
Mis çiçekli bir pelte yaptık.
Şefim.
Eskiden anneannelerimiz yokluk var. İçine şekeri yok, e, nişastası yok, onu yok. Ne yapmışlar? Hemen çevirmişler. Nişasta için buğdayı dört gün suya yatırmışlar. Altta kalan tortuyu güneşte bekletmişler ve nişastayı kullanmışlar. Lokma yapacaklar, bir dostları komşuları gelmiş, dağ çileğini ezmişler, şeker niyetine kullanmışlar. Biz bunları profesyonel mutfaklarda da pişirme tekniklerini e, yerelle moderni birleştirerek aktarmaya devam ediyoruz aslında ve menülerimize koyuyoruz.
Sen de
Tam beş, tam beş gezerim. İnci de boncuk dizerim.
Ben anlamıyorum bir şey bunları.
Sen ellerin olunca ben nerelere gideyim? Aman en duman en koruyansın. Yörük kızı türtü verin uyansın. Aman en duman en içli. Yabanlara gitti ya gençliğim. Bodrum türkülerimizden bir tanesiydi.
Bravo, alkış alalım kocaman.
Bravo.
Ben pek bir şey anlamadım ama neyse galiba olsun galiba. Hadi orasını kes.
Ege otlarından yapıyoruz bunu. Hazır doğranmış, kendimiz doğruyoruz, yıkıyoruz. Hanımefendilere yardımcı olmak adına sadece yıkayıp e, kavurma yapabiliyorsunuz yumurtayla birlikte ya da bu hazır, sadece yıkanacak.
Bu hazır şu anda. Eve gittiklerinde sadece yıkayıp tekrardan.
Aynen. Yıkayıp börek harcı yapabilirler.
Hı hı.
Yumurtaya kırıp kavurup yiyebilirler. Biz hazırlıyoruz. on üç on dört çeşit ot var içerisinde. Pası, ısırgan, ebe gömeci vesaire.
Hı hı.
Pırasa var, pancar var. Bu şekilde hazır.
Şu anda keşkek dövülüyor.
Evet, evet.
Çok güzel. Ee, et, tavuk hangisi?
Köy tavuğu.
Köy tavuğu.
Hı hı.
Hı hı. Nasıl yaptın? Anlatır mısınız?
Anlatırım. Önce yağımızı koyuyoruz. Biraz zeytinyağı. Tavuğumuzu kızartıyoruz. Sonra soğan koyuyoruz. Biz öyle yapıyoruz. Soğanı da böyle öldükten sonra suyunu koyup buğdayını koyuyoruz. Tereyağını kızdırıp döküyorum içerisine. Böyle döve döve yapıyoruz.
Kendi ürünlerimizi yapıyoruz genelde. Bakın. Şöyle.
Bakar mısınız güzelliğe?
Baklavamız el açması tamamen.
Baklavamız nasıl geldi? Kaç kat yapıyorsunuz burada?
Bizim kendi ürünümüz. Bunda elli kat var.
elli kat.
Evet.
Hı hı.
Çünkü elli kat yapmazsan bu baklavadan e, çok ince olur. Cevizini bol kullanacaksın. E, yufkasını da olabildiğince ince açacaksın.
Hı hı.
E, nasıl söyleyeyim size? Biz kendimiz artık hep şey olduğumuz için, e, ustası olduğumuz için açması hani e, yaparken zevk alıyoruz yaptığımız işten. Ürünlerimiz hepsi çok güzel.
Kesinlikle öyle.
Herkesi bekleriz köy baklavası yemeye, keşkeğimize.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık. Bu arada da harika görünüyor.
Sağ olun. İkram edeyim isterseniz.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun ikram edelim size.
Aa,
Tadına bakabilirsiniz.
teşekkür ederim. Furkan, size de çok ayıp olacak ama üzgünüm arkadaşlar.
Bize de ikram edebilirsiniz.
Muhteşem. Muhteşem. Enginar'a geçiyoruz. Evet. En...
Milas'ımızı, enginar e, yemek kültürünü e, çok acil arttırmamız lazım.
Hı hı.
Çok şifalı bir bitki, çok faydalı bir bitki.
Merhabalar, Olf Olifena standına hoş geldiniz. Eşimle birlikte Çömlekçi Köyü'nde çok butik ürünler üretiyoruz. Özellikle de ödüllerimiz hem Londra'dan hem de Türkiye'den ve uluslararası yarışmalardan geliyor. En butik ödüllerimiz ballarımız. Aynı zamanda çok çeşitli zeytinlerimiz, zeytinyağlarımız çok özel bir makinede burada sıkıyoruz. Bu makine de Türkiye'de sadece tek ve bizde. Eşim onun operatörlüğünü harika bir şekilde yapıyor. Ayrıca kendi özel tarifleriyle çeşnilediği için biz bu zeytinlerden çok kıymetli ödüller alıyoruz. Çünkü zeytinlerin de oluşum süresi neredeyse altı ay. Hiçbir ilaç kullanılmıyor ve tamamen meyvenin kendisini koruyoruz.
E, Bal'da da Haymana bölgesinden çok özel ata yöntemlerle yaptığımız teknikleri kullanarak yaptığımız balımızda Londra'da şöyle üç yıl boyunca altın ödül aldık.